Hadi kuzum. Bunu da içine alalım. Yakışıklım benim.
Müseyyan.
Anne, sana ne oldu? Sen üzgün müsün? Babamla kavga mı ettiniz? Artık birbirinizi sevmiyor musunuz? Şey, Uğur bana dedi ki bazen anne babalar, yani sizin gibi, eğer kavga eder ve anlaşamazlarsa ayrılabilirlermiş. Eğer siz ayrılırsanız ben seninle gelirim, tamam mı? Çünkü çocuklar annelerini hiç yalnız bırakmazlar. Hep onlarla olurlar. Tamam mı anneciğim?
Ben senin annen değilim. Zeynep senin annen.
Hayır. Hayır, sen benim annemsin.
Değilim.
Hayır, yalan söyleme.
Çınar. Bak seni ben büyüttüm. Seni en çok ben sevdim. Sen benim her şeyimsin. Ama hakim seni Zeynep'e verdi.
Ya vermesin. Hakim kim ya? <laughs> Ben seninle kalmak istiyorum.
Çınar. Bak beni dinle. Ben sana yalan söylemiyorum, tamam mı? Zeynep'le kalmak zorundasın bundan sonra, artık orada yaşayacaksın.
Hayır. Hayır.
Bundan sonra Zeynep'le yaşayacaksın, anladın mı?
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
Çınar yapma ne olursun.
Hayır.
Çınar yapma ne olur.
Hayır. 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 Baba. Babaannem bana diyor ki.
Ne yaptın sen?
Anne. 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 Anne.
Anne. Anne.
Çınar.
Ya bırak.
Babacığım tamam.
Anne.
Çınar, Çınar.
Bırak baba, bırak beni.
Tamam. Tamam ağlama.
Anne. Anne.
Özür dilerim oğlum. Özür dilerim.
Baba, annem bana dedi ki o benim annem değilmiş. Benim annem Zeyno ablaymış. Anne. Anne.
Tamam, tamam ağlama oğlum. Ağlama.